Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan video çekiyorum. Perfect King ikiyi çok sevmişsiniz. Gördüm. Hatta abone bile olmuşsunuz biraz. Bu beni çok sevindirdi. O yüzden tekrardan çekiyorum. Söylediğim gibi yirmi beş abonede istediğiniz sınıfı e, çekebilirim. E, birden dörte kadar. Aslında beş de olabilirdi ama e, beş de olsun hadi. Sizin için beş de olsun. Hangisini isterseniz. Abone ol, abone, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her zamanki. Hadi be. Şu çıksaydı ya, kırmızı tişört. Evet. Daralmaz. Başlayalım o zaman hiç canınız sıkılmadan. Oo, adama bak sen. Göreceksin sen. Hadi be, ha, tuttum. Hazır mısınız arkadaşlar? Atıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Attım mı? Attım. İşte Perfect King. Buradan kalecinin altından geçiyor. İşte aha, rüzgar. Oo. Adamın işi kolay gibi. Oh, tamam. Direğe çarptı, güzel. Ya bari çıkar mısın? Eğer ben şur... Aa, çok gitti ya. Of ya, çok gitti. Aha, bu benim işime gelir. Rüzgar ona doğru. Aha. Hızlı şut kullandı. Bir fark eder mi? Etmez. Vah vah vah. Ya yemezler. Boom. İşte bu. Yendik arkadaşlar. Yendik, işte bu. Evet arkadaşlar, tekrardan da devam ediyoruz.
Bu arada Bahar yanımda. Merhaba arkadaşlar demek istiyor. Desin mi sizce? Tamam, Bahar diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Bu.
Çok sevindim arkadaşlar iyi olduğunuza.
Hadi be, Perfect King.
Ya da kaza geçiren ablanıza falan çok üzüldüm. Kaza geçiren varsa arkadaşlar.
Bu.
Bu arada benim abim kaza geçirmişti arkadaşlar.
Woohoo! Perfect King iki. Tak. İşte bu.
İşte o yüzden. Neyse boşver.
O güçlü vuruşu kullandı ve gol.
Gol.
Ben de kullanacağım.
Adamım.
<laughs> Boom. Hop. <laughs> Gol. Hadi bakalım. Gucci Gucci nasıl yapalım?
Eldivenle yapıyor ya. Hani eldivenle yapıyor ya. Ya eldiven pisse. Yani böyle mua, mua.
Ya ben senin ya. Koymak istemiyorum. Zaten çünkü yeneceğim. Bir an var ya gol oldu. Aa, yeter.
Skor üç üç.
Ya yok artık ya. Onu tutarsın artık ya.
Skor dört üç.
Ya Bahar sen bir susar mısın?
Aa, acıttı.
Ne, ben bir şey yapmadım ki.
Acıttı. Sıktın ayağımı.
Hayır. Hiç öyle bir şey yapar mıyım ben?
Bak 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 bir de yalan söylüyor.
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Arkadaşlar bir de bana yalan söylüyor.
Şu reklamlardan nefret ediyorum. Evet, dilerseniz oyunumuza devam edelim. Oo.
<laughs>
Ne?
Çok değişik bir isimmiş.
Ama ben on bin kupayım. İşler mi? İşlemez. Aa, ya hay ben senin eldivenine ne ya?
İşlemez.
Kesin kesin. Oh, tuttum. İşte böyle tutar.
Hadi aslında işler.
Kesin kesin.
İşler.
Oh, böyle işler işte. Gördün mü?
İşler.
Ay.
Yanlışlıkla oraya atladım. Ama sonra tekrardan oraya atlayıp kurtardım. Oy, on, onni şeramla, ara, onni şeramla.
Geliyorum.
İşte bu ta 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 ta. He. Victory. Pes et, pes. Evet. Pes et. Çark. Hmm, ayakkabı hangisini güçlendireceğim? Eldivende mi? Ha, eldivendeymiş. Para bir şey lazım değil zaten. Geliştireyim bari. O bu savunmayı artı üç yapıyor ama eksi sekiz yapıyor. Bilmem ki. Ne yapalım madem. <laughs> Aha, formalarda yeni. Oo. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Ama bence ruh izi daha güzeldi. Aynen aynen böyle daha güzel. Bir de altıma beyaz gireceğim. Sarı kırmızı, ay sarı kırmızı diyorum ya. Kırmızı beyaz yapmaya çalışacağım. Bu maç bittiğinde. O mesela bu adam gibi. Bu. Hadi be, onu nasıl kurtardı arkadaşlar. Her zamanki gibi yüz abone de yüzümü göster Oo, göstereceğim. Rüzgar oraya doğru. Ay ya. Ya ama ya ya ben atlamadım ki ya. Ah tut. <laughs> Çok güzel attım yalnız. Efsane.
Ya ay ben senin ya. Ya ya. Tutar mı? <laughs> Haydi bunu tutmam lazım. Huh, tuttum. İşte bu. Aha çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tam doksana taktım. Perfect King iki. Tak. İşte bu. İşte bu. Aa, ona da elli kilometre. <laughs> Adam rüzgardan. Sanırım. İşte bu. Yendim. Açacağım. Aç çark sandığını aç. Ah, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir çekmeyeceğim çünkü on dakikaya geliyor. Halen daha çözmüş bulunamıyorum. Maalesef. O zaman kendinize iyi, iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.